Merhabalar. Sivas'ın yöresel lezzetlerinin dijitalleşmesi projemiz kapsamında bugün Hafik'teyiz. Hafik Kadınlar e, Girişimci ve Üretim e, İşletme Kooperatifindeyiz. Bu kooperatife ait bir e, Kadınlar Kültür Merkezi'ndeyiz. Burada kadınlarımız çok güzel ürünler üretmekte ve e, satmaktalar. Şu an elimde gördüğünüz üründe yine kooperatife ait çok güzel ürünlerle bugün e, çökelek hurması dediğimiz yine Hafik'e ait çok lezzetli, çok farklı, çok güzel bir ürün üreteceğiz. Yine Hafik'e ait e, ürünlerden, çökelekten, naneden ve diğer ürünlerden bugün yanımızda e, Mevlüde Hanım ve Öznur Hanımlar var. Bunlar biz, e, bu e, hanımefendiler bize çökelek hurması tat, e, tatlısı değil, değil mi?
Yok, ara sıcak.
Ara sıcak olarak geçen bir e, güzel bir yemek e, yapacaklar bizlere.
Ara sıcak.
Öncelikle bizi kooperatifinize, kültür merkezinize kabul ettiğiniz için çok teşekkür ederiz. E, burada bize güzel yemekler yapacaksınız bugün inşallah. Çok teşekkür ederiz. E, size kısaca tanıyabilir miyiz e, Mevlüde Hanım?
İsmim Mevlüde Kayış. E, kooperatif üyesiyim. Sizinle burada bugün çok lezzetli, Hafik'imize ait bir yemeği tanıtacağım. Geldiğiniz için teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz. E, şimdi size e, ve e, Öznur Hanım'ı ürünlerin e, saymak üzere, yemeğimiz malzeme saymak üzere e, sizi e, baş başa bırakıyorum.
Teşekkür ederiz. Sıradaki lezzetimiz Hafik'imize ait bir yemeğimizle baş başayız. Bir kilo çökeliğimiz var burada kendi ürettiğimiz. İki tane yumurtamız var. İki kaşık tuzumuz var. Çay kaşığı bu. İki kaşık pul biberimiz var. Yarım demet maydanozumuz var. İçine ekliyoruz. Kendi ürettiğimiz nanemizden iki kaşık.
Bir tane de kabartma tozumuz var. Yarım kilo da unumuz var. Unumuzu yavaş yavaş yedirerek yapmalıyız ki hani kendi kıvamımızı ev hanımları bilir bunu nasıl yapacağını. Şimdi tam bir miktar da veremiyorum ama yarım kilo yeterli olacaktır. Önce bir harmanlayalım. Pek bilinmez bu. Ebelerimiz, babaannelerimiz eskiden e, malzeme bulamadığı zaman karıp kattığı misafirlerimize sunabildiği bir yemek yani bu. Ev hanımlarımız bilir. Ele yapışmayacak bir kıvama gelene kadar yoğuruyoruz bunu. Biraz su ilave ediyoruz yoğururken. Az bir şey yeterli olacaktır. İyice yoğrulması önemli tabii. Birbirine iyice tutması lazım. Ele yapışmayacak bir kıvama gelecek bu. Genelde e, biz burada çökelek hurması diye tabir ederiz ama başka illerde Sivas, e, çökelek köftesi olarak da diye geçebilir. Her yörede adı farklıdır. Ama Hafik'e özgüdür. Bu işlemimiz tamam. Şimdi yapım aşamasına geçebiliriz. Elimizi biraz suya batırıyoruz ki yapışmasın diye. Göz kararı şekiller veriyoruz böyle bastırarak elimizle. Yağımızı da kıstım bu arada. Bir su bardağı ayçiçek yağı ilave ediyoruz. İlerleyen zamanda yağ miktarını artırabiliriz. Hanımlarımız genelde günler için tercih edilir. Çok güzel bir lezzettir. Kahvaltılara da yakışır. İstediğiniz zaman pişirip yiyebilirsiniz. Basit bir lezzet.
Kızan yağımıza çö- çökelek hurmalarımızı diziyoruz.
Ee, kısık ateşte yapılmamalı bu yemek. Gayet altı açık olacak ocağımızın. Çok farklı bir lezzettir. Yiyenler zaten yapanlar bilir. Şimdiden afiyet olsun herkese yapanlara.
Evet, bugün bize e, Hafik'te çok güzel bir e, yemek, yine çökelek hurması e, yemeğimiz hazırlandı. Ee, Öznur Hanım ve e, Mevlide Hanımlar bize çok lezzetli, çok besleyici, çok güzel görünen bir e, yemek yaptılar. Ellerinize sağlık, çok teşekkür ederiz.
Afiyet olsun.
Afiyet olsun yiyenlere. Çok güzel bir lezzet. Mutlaka denemelisiniz ev hanımları.
Ellerinize sağlık, afiyet olsun.
Teşekkür ederiz. Biz teşekkür